Merhaba arkadaşlar, Hatice ablanın mutfağından hepinize sevgiler, saygılar. Bugün sizlere biskrem kurabiye tarifi vereceğim. Yoğurma kabımıza yüz yirmi beş gram margarinimizi koyuyoruz. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı, bir bardak nişastamızı ekliyorum. Bunları ilk önce yoğuruyoruz. Bir su bardağı pudra şekerimi ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumu koyuyorum. Yoğurmaya devam ediyoruz. Üzerine dört bardak un ekleyeceğiz. Hamur kıvamına gelene kadar unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Unumuzu azar azar ekliyorum. Hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuruyoruz. Hamurumuz istenilen kıvama geldi. Hamurumuzun birazını alıp kakao ile yoğuracağız. iki çorba kaşığı kakaomuzu üzerine koyuyoruz. Kakaomuzu iyice içine yediriyoruz kurabiye hamurumuzu. Kakaolu hamurumuzu da hazırladım. Şimdi diğer işlemimize geçebiliriz. Hamurumuzdan fındık büyüklüğünde elimizde yuvarlıyoruz. Arkadaşlar yuvarlama işlemi çok uzun sürdüğü için sizi de sıkmamak adına hepsini koymadım. Az bir hamurum kaldı. Onları yuvarladıktan sonra birleştirmeye geçeceğiz. Küçük küçük alırsanız hepsi bir araya geldiği zaman eşit bir kurabiye elde ederiz. Arkadaşlar biskremlerimizi yuvarladım. Üçer tane beyazından alıyorum. Bu şekilde yapıp bir araya getiriyoruz. Üzerine damla çikolatamızdan ortasına bastırarak gömüyoruz ve elimizde dairesel şekilde yuvarlıyoruz. Çikolatamız içine gömüldü. Aynı bu şekilde.
Evet, bu şekilde arkadaşlar koyuyoruz. Bir araya getiriyoruz. Ortasına damla çikolatamızı koyuyoruz. Çok değil. dört beş tane koysak yeterli. Avucumuzda dairesel bir şekilde yuvarlıyoruz. Arkadaşlar biskremlerimiz bitmek üzere. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecedeki fırınımıza koyacağız. Biskremlerimizi fırınımıza koyuyoruz. yüz seksen derecede ayarlanmış olsun. yirmi dakika sonra pişmeye hazırdır. Biskremlerimiz pişti arkadaşlar. Çok güzel, nefis bir görünümü var. Tarifimi muhakkak deneyin. Çok lezzetli, çok güzel oldular. Çay saatlerinde yiyebileceğiniz çok lezzetli bir kurabiye. Şimdiden çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bana abone olup beni desteklerseniz şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.